Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle fiilde yapı konusunu işleyeceğiz. Şimdi bir sözcüğün yapısı dendiğinde neyi anlamamız gerekiyor? Basit, türemiş, birleşik olma durumunu anlamamız gerekiyor. Yani hangi sözcük türü olursa olsun fark etmiyor. Bu ister isim olsun, ister sıfat olsun, ister zamir olsun, isterse fiil olsun fark etmiyor. Ben bir sözcüğün yapısı dendiğinde anlamam gereken başlıklar şunlar: basit, türemiş ve birleşik. Şimdi e, basit fiille başlayalım isterseniz. Basit fiil yapım eki almamış fiillerdir. Arkadaşlar yapım eki almayacak. Biliyorsunuz yapım ekleri yeni bir kelime türetiyor değil mi? Ama bunlar çekim eki alabilirler. Çekim eki alabilirler arkadaşlar. Çekim eki neydi? Eklendiği e, sözcüğün anlamını değiştirmeyen, sadece farklı görevlerde e, kullanılmasını, farklı cümlede farklı görevlerde kullanılmasını sağlayan eklerdi. Hemen şuradan açıyorum kelimeyi. Gördüm. Arkadaşlar görmek nedir? Görmek fiil kökü değil mi? Şimdi biz e, E B A'daki canlı dersimizde fiillere gelen çekim eklerine değinmiştik. İşte bunlar nelerdi? Haber kipleri, dilek yani tasarlama kipleri, işte şahıs ekleri, ek fiiller değil mi? Bunlar hepsi fiillere gelen çekim ekleriydi. Şimdi zaten şu di ekine baktığımda kelimenin anlamını değiştirmemiş. Sadece zaman anlamı katmış değil mi sözcüğe? Şimdi o zaman ben buna ne diyeceğim? Ee, bu görülen geçmiş zaman ekidir. Yani bir çekim ekidir. Bu ise arkadaşlar şahıs ekidir. Birinci tekil şahıs eki. Hemen şu sözcüğü açıyorum. Şimdi sormak fiil kökü değil mi? Şimdi arkadaşlar tutup buna sormaktan soru e, şeklinde almayın. Öyle hatalı olur. Yani buna fiilden isim yapan ek diyemezsiniz. Çünkü neden? Hemen devamına bakıyoruz. Bakın yor eki var. Ben, ve ben biliyorum ki kipler fiillere gelir değil mi? İsimlere gel- gelmez. Şuradaki u nedir? Yardımcı sestir değil mi? Bu ise şimdiki zaman ekidir. Bu ise şahıs ekidir arkadaşlar. Bakın bu kelimeler ikisi de nedir? Basit fiildir. Çünkü çekim ekleri kelimenin anlamını değiştirmemiş. Yani illa ek alması da gerekmiyor. Mesela git. Bu da bir basit sözcüktür. Türemiş fiillere bakalım. Türemiş fiil ise yapım eki almış sözcüktür. Yapım ekleri biliyorsunuz e, sözcüğün anlamını değiştiren eklerdir. Şimdi bunlar e, türemiş fiiller fiilden türeyebileceği gibi isimden de türeyebiliyor. Şimdi e, şey diye düşünmeyin, işte isimdir nasıl ben buna fiil diyeceğim şeklinde düşünmeyin. Kökü beni ilgilendirmiyor. Beni e, son hali ilgilendirecek. Hemen şuradan açıyorum.
Arkadaşlar kağıdı çok fazla kıpırdatamıyorum. Çünkü kameranın görüş alanına çıkmasın diye, o yüzden yap, yazmakta zorlanıyorum biraz. Garipsedi. Şimdi garipmek olmuyor değil mi? Hani bir sözcüğün isim kökü mü fiil kökü mü olduğunu nasıl anlıyorduk? Makmek geliyorsa fiildi, makmek gelmiyorsa isim köküydü değil mi? Şimdi ben, ben garipmek diyemeyeceğime göre bu nedir? Bu isim köküdür. Bakın garipsemek. Bu sefer mek getirebildim değil mi? Makmek ekini getirebildim. Dolayısıyla isimden fiil yaptı değil mi? İsimden fiil yapan ek. Bu ise nedir? Bir çekim ekidir arkadaşlar. Hemen şuraya bakalım. Ee, diledim. Arkadaşlar dilemek, e, dilek dile gelen şeydir değil mi? Dilenen şeydir. Hemen şuradan diledim. Dil, isim kökü. Dilden dilemek. Bakın makmek yine getirebiliyorum. İsimden fiil yapan ek. Bu yine görülen geçmiş zaman eki, yani çekim eki. Bu da şahıs eki, yine bir çekim ekidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın yeni kelime türetti. Yeni kelimeler, gelenekler, yeni kelimeler türetti. Mesela garip başka bir şeydir. Garipsemek başka bir şeydir. Yani tuhafına gitti, şaşırdı. E, fiil kökünden türeyenlere örnek verelim. Taşınmış. Şimdi arkadaşlar biz e, kelimeleri ekine ve köküne ayırırken e, en anlamlı, e, en küçük anlamlı birime iniyoruz. Doğrudur ama şimdi o e, indiğin sözcük kelimenin tamamıyla alakalı olması gerekiyor. Şimdi taş ve taşınmış kelimesi arasında bir anlam ilişkisi var mı? Hayır, yok. Bunun kökü nedir? Taşımaktır. Şimdi taş diye alırsan isim kökü yapar, isim kökü dersen orada da bir hata yaparsın. O yüzden kelimenin tamamıyla alakalı olması gerekiyor kökümüzün. Taşımak fiil kökü, taşın, taşınmak. Yine bakın makmek getirebildiğime göre fiilden fiil yaptı. Bu ise öğrenilen geçmiş zaman ekidir arkadaşlar. Hemen şunu da hızlıca yapalım. Anımsadı, anmak fiil kökü. Yine fiilden fiil yapan ek. Şimdi arkadaşlar tutup e, bu bir sürü yapım eki var Türkçe'de. Tutup hepsini tek tek ezberlemeniz gerekmiyor. Biz zaten Türkçe konuştuğumuz için hani gelenek kelimenin anlamını değiştiriyor, değiştiriyor mu, değiştirmiyor mu çok rahat anlayabiliyoruz. Yine görülen geçmiş zaman eki arkadaşlar. Ee, şuradan bir örnek daha vermek istiyorum. Ortak kökü görün diye. Bez, dir, di. Şimdi şöyle ayırıyorum.
Şimdi arkadaşlar buna isim kökü mü dersiniz, fiil kökü mü dersiniz? Şimdi bir isim e, e, olan bez var. Bir de bezmek fiili var değil mi? Şimdi kelimenin tamamına baktığımda bunun isim olan bezle bir alakası yok. Bu nedir? Bu e, bezmek fiilidir değil mi? Çocuk kadını canından bezdirdi mesela. Bezmek fiilidir. Ben buna fiil kökü diyeceğim. Yine fiilden fiil yapan ek. Bu ise yine nedir? Çekim ekidir. Şimdi arkadaşlar e, basit sözcük ve türemiş sözcük olma durumu tüm sözcük türleri için aynıdır. Fark etmiyor. Yani isim de olsa, sıfat da olsa, zamir de olsa fark etmiyor. Mesela e, diyelim ki bir e, isme e, yapım eki geldiğinde türemiş isim diyeceğiz. E, yapım eki almadığında işte basit isim diyeceğiz. Yani bu iki e, basit e, sözcük ve türemiş sözcük olma durumu bütün sözcük türleri için aynıdır. Ama birleşik fiil olma durumu tüm sözcük türleri için e, farklılık e, gösterebiliyor. Önce birleşik fiilin, bizim için burası önemli. Birleşik fiilin tanımını yapalım. Nedir birleşik fiil? E, en az iki sözcüğün anlamca e, kaynaşması veya kalıplaşmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç başlık altında e, inceleyeceğiz. İşte nedir? Kurallı birleşik fiiller, e, B yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller. Bu ise üçüncüsü anlamca kaynaşmış birleşik fiiller arkadaşlar. Hemen kurallı birleşik fiillerle e, başlıyorum. E, gördüğünüz gibi alt başlıkları var. Bakın şöyle dörde ayrılmış kendi içerisinde. Yeterlilik fiili, sürerlik fiili, yaklaşma fiili ve e, tezlik fiili arkadaşlar. Bu isimler e, neye göre veriliyor? E, anlamına göre veriliyor. Mesela yeterlilik fiili nedir? E, cümleye, e, kelimeye yetkinlik ya da olasılık anlamı katar. Yetkinlik ya da olasılık anlamı katar. Şöyle bir kalıbımız var. İşte fiil artı ebilmek kalıbıyla kuruluyor arkadaşlar. Bakın ikisi de fiil değil mi? Fiil artı ebilmek. İşte yapabilirim. Gidebilirsin. Ee, şimdi arkadaşlar yeterlik fiiliyle ilgili mesela bir cümlede anlam sorusu da gelebilir. Nasıl mesela aşağıdaki şöyle sorabilir. Aşağıdakilerin hangisinde yeterlik fiili cümleye yetkinlik anlamı katmıştır ya da olasılık anlamı katmamıştır şeklinde sorulabilir. Mesela bu işi ben de yapabilirim. Burada hangi anlamı var? Burada yeterlilik, gücü yetme, yetkinlik anlamı var. Bu işi ben de yapabilirim. Ee, belki onlarla e, sen de gidebilirsin. Burada ise e, nedir? Olasılık anlamı var. Belki gidebilirsin. Olasılık anlamı var. Şimdi arkadaşlar şurada e, bir önemli notumuz var. Yazmamışım. E, kurallı birleşik fiiller bir yazım kuralıdır aynı zamanda. Daima bitişik, daima bitişik yazılırlar.
Unutmayın arkadaşlar, çok önemli bir kuraldır. Daima bitişik yazılırlar. Mesela sen bunu e, böyle yazamazsın. Bu şekilde yazdığında hatalı olur. Neden? Çünkü bakın yapmak ve ebilmek kalıbı. Gitmek ve ebilmek kalıbı. Dolayısıyla bunları bitişik yazmak zorundasın. Şimdi bakın şurada önemli bir notum var. Üç tane zaten ünlem koymuşum. Yeterlik fiilin, fiilinin olumsuzluğunda bil düşüyor arkadaşlar. Şimdi bil düşüyor ama şuradaki bakın e kalıyor. Bakın yapamam. Gördük değil mi? Gidemem. Bakın e kalmış ama biller düşmüş. Şimdi sen buna çok rahatlıkla birleşik fiil diyebiliyorsun değil mi? Çok rahatlıkla birleşik fiil diyebiliyorsun. Bunlara da diyebilmen lazım. Yani demelisin. Mesela bu nasıl birleşik fiilse bu da birleşik fiildir arkadaşlar. Bu da birleşik fiildir. Şimdi biraz daha açayım tam olarak anlamanız için. Mesela gitmem değil mi? Bir de gidemem yazayım. Gidemem. Şimdi gitmemin olumlusu nedir? Öyle gözünü kapat, zihninden olumluya çevir. Gitmemin olumlusu giderim değil mi? Giderim. Gitmemin olumlusu giderimdir. Gidememin olumlusu arkadaşlar nedir? Gidememin olumlusu giderim midir? Hayır. Gidememin olumlusu, olumlusu gidebilirimdir. Bak gördün mü? Böyle zihninden bili gördüğünde aa tamam ben bunu o zaman ne diyeceğim? Birleşik fiil diyeceğim. Bakın e zaten duruyor burada. Gidemem, gidebilirim. Aradaki farkı gördünüz değil mi? Ben nasıl buna birleşik fiil diyebiliyorsam buna da mutlaka birleşik fiil diyebilmeliyim. Mesela testlerde falan e, çok görürsünüz. İşte e, böyle sorar işte hangisinde birleşik sözcük kullanılmıştır. Siz bakarsınız hiç birleşik sözcük göremezsiniz. E, muhtemelen böyle bir e, sözcük koymuşlardır. Arkadaşlar bu birleşik fiildir. Tıpkı bunlar gibi. Sürerlilik fiili, sürerlilik fiiline bakalım arkadaşlar. E, şimdi iş başladığı andan itibaren devam ediyorsa bu e, sürerlilik fiilidir. Mesela e, ben fiilin yanına öyle sözcükler getirmeliyim ki, öyle fiiller getirir, getirmeliyim ki iş başladığı andan itibaren devam edecek. İşte nedir buna? Fiil artı e kalmak, e durmak, e gelmek kalıplarıyla oluşuyor. İşte baka kaldı. Çocuk manzaraya baka kaldı. Baktı, kaldı. Yani gözünü alamadı değil mi? O iş devam ediyor. İşte e, bu kural yıllardır süre gelmekte. Bakın e, yani hala devam ediyor değil mi? Süre geldi. Baka kaldı bakın. Bakmak, e kalmak, sürmek, e gelmek. Yine e, başka bir örnek vereceğim.
Uygulana gelmekte. Arkadaşlar bunu bakın çok uzun bir kelime değil mi? Böyle sanki hatalı yazmışım gibi geliyor size değil mi? Hayır arkadaşlar, bu e, uygulana gelmekte tıpkı şunlar gibi, bakın egel gördünüz değil mi? E, tıpkı bunlar gibi kurallı birleşik fiildir ve benim bunu bitişik yazmam gerekiyor arkadaşlar. Bitişik yazmam gerekiyor. Yani hata yok. Ayrı yazarsam hatalı olur. Hani uzun olması gözünüzü korkutmasın. E, yaklaşma fiili ise cümleye e, az kalsın, neredeyse anlamları kazandırır arkadaşlar. Şimdi fiil artı e yazmak e, kalıbıyla oluşuyor. Çok fazla kullanılmıyor arkadaşlar. İki bilemedin üç sözcükte kullanılıyor. Şimdi düşe yazdı. Çocuk merdivenlerden düşe yazdı. Ya düşmedi ama az kalsın e, düşecekti anlamında. Yine öle yazdı. Kadın kalp krizinden öle yazdı. Ölmedi ama az kalsın ölüyordu. Hani kefeni yırttı. Yine mesela bayıla yazdı. Çok kullanılmıyor. Neredeyse bayılacaktı anlamında. Tezlik fiili ise e, fiil artı yine i vermek kalıbıyla kuruluyor arkadaşlar. Yani bunların bakın hepsinin kalıbı var. E, bu ise daha çok Ege'de kullanılan bir e, kullanımdır. E, hangi anlamları veriyor? İşte e, çabukluk, değil mi? Hızlılık, tezlik ve zaten tezlik kelimenin anlamı değil mi? Şey, başlığımız zaten. İvedilik anlamları katıyor arkadaşlar. Hızlılık, ivedilik anlamları katıyor. Bakın yapıversin, hemen yapıversin, geliver. Hızlılık anlamı barındırmış arkadaşlar. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiillere bakalım. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller şöyle kuruluyor arkadaşlar. Bakın kurallı birleşik fiillerde neydi? İkisi de fiildi değil mi? Ve hepsi daima bitişik yazılıyordu. Bir de son olarak yine hatırlatayım arkadaşlar. Bunların birleşik e, fiil olduğunu unutmayalım. Tıpkı bunlar gibi. Şimdi burada biraz daha durum değişiyor. Burada bir isim, bir de yardımcı fiillere ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar bir isim tek başına çekimlenemiyorsa, tek başına fiil gibi çekimlenemiyorsa ben ne yapıyorum? Yardımcı fiillerden destek alıyorum değil mi? İşte bu yardımcı fiiller nelerdir? Etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı fiillerinden işte uygun olanıyla ne yapıyorum? Böyle e, ismi fiil gibi kullanmaya çalışıyorum.
Ee, burada çok önemli bir kuralımız var. Yine bir yazım kuralı. Ee, iki sözcük bir araya gelirken e, herhangi bir ses olayı varsa bunlar neydi arkadaşlar? Bitişik yazılıyordu. Ama ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Onu görünce mutlu oldum. Şimdi arkadaşlar mutluyu tek başına çekemezsin değil mi? Onu görünce mutlulandım. Şimdi çok saçma olur. Böyle bir kullanım yok. O yüzden benim neye ihtiyacım var? Bir tane yardımcı eyleme ihtiyacım var ve uygun olan olmak kelimesini yanına koydum. Şimdi e, bakın oldum kelimesi de tek başına bir anlamı yok. Ancak mutlu kelimesiyle birlikte bir anlam kazanabilmiş değil mi? Bu nedir o zaman? Mutlu olmak yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir arkadaşlar. Şimdi e, şey diye düşünmeyin, hani bu nasıl e, birleşik fiildir, ayrı yazılmış. Arkadaşlar birleşik fiil illa e, yan yana dip dibe olacak diye bir e, kuralımız yok. Böyle ayrı da yazılabiliyor. Hemen şunu inceleyelim. Kayıp, kayıp, oldum. Şimdi bakın şuradaki i'yi gördünüz değil mi? Düşmüş. İşte ses olayı olduğu için ben ne yapıyorum? Kayboldu mu ayrı yazıyorum. Burada ses olayı olmadığı için bitişik yazdım. Hemen şunu inceleyeyim. Hissetmek. Şimdi arkadaşlar ben his kelimesini yazarken tek S ile yazarım değil mi? Ama etmek yardımcı eylemiyle birleştiğinde ne oluyor? Bir S türüyor. Türediği için ben ne yapıyorum? Bitişik yazıyorum. Yine terk etmiş. Bu olaydan sonra evi terk etmiş. Bakın ayrı yazılmış. Çünkü ses olayı yok. Yetkili kıldı. Ses olayı olmadığı için yine ayrı. İşte namaz kıldı. Bunlar hepsi nedir? Yardımcı fiille kurulan birleşik fiillerdir. Yine bunu açalım. Seyir eyledim. Karacaoğlan diyor ya, çıktım seyir eyledim Frengistan'ı, illeri var bizim ile benzemez. Şimdi şurada arkadaşlar bakın e, i ne olmuş? İ düşmüş değil mi? O yüzden ne yaptım? Burada seyreyledimi bitişik yazdım. Yine bir notumuz daha var, önemli bir not. Etmek ve olmak sözcükleri her zaman yardımcı fiil olmayabiliyor. Yani eğer tek başına bir anlam e, taşıyorsa ben buna yardımcı eylem demeyeceğim arkadaşlar. Bunlar e, yardımcı eylem değildir. Mesela bu yıl meyveler erken oldu. Tutup şuna erken oldu, kurallı bir işte yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir dersen hata yaparsın. Burada e, oldu tek başına bir anlam taşıyor. Ne, ne, nedir mesela? Olgunlaştı. Bu yıl meyveler olgunlaştı. Bakın Tek başına bir anlam verebildim. Ama mesela bunu, buraya tekrar dönelim. Onu görünce mutlu oldum. Bu olduma bir anlam ver. Bakın veremiyorsun. Ben de veremiyorum. Çünkü mutluya ihtiyacım var değil mi? Ama burada öyle bir şey yok. Bu ev kaç para eder? Burada yani değerini, evin değerini, tutarını öğrenmek istiyor değil mi? Dolayısıyla burada eder birleşik fiil değildir arkadaşlar. Bunlar basit fiildir her ikisi de. Değer, tutar, evin değerini, tutarını öğrenmek istiyor. Dolayısıyla tek başına anlam olduğu için birleşik fiil diyemem bunlara. Ee, evet, birleşik fiilin son başlığı arkadaşlar. Ee, yine önemlidir. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller şöyle önemli. Çünkü deyimleri bilmezsen bunları yapamazsın arkadaşlar. Kural olarak kolay ama işte deyimleri bilmemiz gerekiyor burada. Deyimler ve kalıplaşmış sözler nedir? Ee, anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir arkadaşlar. İşte bunlar etekleri zil çaldı, işte başı göğe ermek, dile gelmek, burnundan solumak, değil mi? Mesela biz e, ögeler konusunu işlediğimizde de anlatacağız. Mesela deyimleri biz ayıramıyoruz. Şimdi buna çaldı yüklem, çalan ne zil, özne. Şimdi bu şekilde yapmak hatalı olur değil mi? Ben ne diyeceğim? Bunun tamamına yüklem deyip geçeceğim. Bakın arkadaşlar ayrı ayrı yazılmış ama yine de ben ne diyeceğim buna? Birleşik fiil diyeceğim.